Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle manifestation'da, yani tezahür etme sürecinde quantum jumping, yani kuantum sıçramasını anlatacağım ve nasıl oluyor onu anlatacağım. Çünkü bu konu çok karışık. Özellikle e, küçük yaş gruplarında çok farklı anlaşılıyor. Bunu anlatayım. Ama başlamadan önce ne yapıyoruz? Bu tarz videoların devamını istiyorsak kanala abone olup bana destek olmayı unutmuyoruz. Şimdi arkadaşlar, kuantum sıçraması dediğim, quantum jumping dediğim şey nedir? Öncelikle bunu anlatayım. Öncelikle küçük arkadaşlarımın, canlarım, ciğerlerim, böyle yabancı yerlerden bilmem nereden böyle olmadık şeyler izleyip ondan sonra onlara inandığınız için başka bir evrene gitmiyorsunuz arkadaşlar. Bir tane evren var, okey? Yaşadığımız bir tane dünya var. Onun içinde kalıyorsunuz. Ne oluyorsa o dünyanın içinde oluyor. Yani gözünüzü açtığınızda başka bir yerde uyanmıyorsunuz ya da gözünüzü açtığınızda başka bir versiyona, başka bir şeye gitmiyorsunuz, yere gitmiyorsunuz, başka bir gezegene yaşamıyorsunuz, başka bir evrene de gitmiyorsunuz. Şimdi bu konuda bir anlaşalım çünkü bu konuda çok saçma sorular alıyorum gerçekten. Yani hangi zekanın ürünü bilmiyorum aldığım sorular ama yani gerçekten D M kutusunu, Instagram'ı kapattım ama D M kutusunu görmeniz lazımdı. Aldığım saçma e, yorumlardan yani. E, şimdi quantum jumping, peki kuantum sıçraması nasıl bir şey oluyor? Şimdi kuantum sıçraması arkadaşlar sizin dünya, e, kendinizin binlerce versiyonu var. Ve siz ben hangi versiyonumu kabul ediyorum derseniz o versiyona dönüşüyorsunuz. Yani onu iddia, onu böyle um, söylemiş oluyorsunuz. Ben buyum demiş oluyorsunuz. Yani mesela demek ki bu. Siz mesela bir e, sevgilinin istediğiniz kişiyle sevgili olmak istiyorsunuz. Demek ki sizin bu isteğinize sahip olan bir versiyonunuz var sizin. Ve bu versiyonu benim çağırmam gerekiyor ki ben bir şeyleri yoluna koyayım. Ben bir şeyleri, ben o ilişkiyi yaşayayım. Ben o ilişkiyi hak ettiğimi düşüneyim, değil mi? Benim böyle bir versiyonum var. Ya da işte para manifestlemek istiyorsunuz. Para manifest, benim o zaten o paraya sahip, zengin olan bir versiyonum zaten var. Anladınız mı? An- anladınız mı? <laughs> Ben bu Türkçe niye konuşamıyorum ya? Şimdi şeyde e, of hep böyle oluyor. Para, o paraya sahip olan bir versiyonunuz var demek bu. Yani kuantum sıçraması demek benim kendimi başka biri olarak ilan etmem demek. Şimdi bununla ilgili çok kısa bir e, alıştırma vereceğim size. Daha rahat böyle bu sıçramayı yapabilmeniz için. E, tabii ki de bunu yaptıktan sonra belli şartları var arkadaşlar. Ben biriyim dedikten sonra başka biri gibi davranamazsınız. Mesela ben o ilişkiye sahip olan biriyim, ben sevilenim, ben seçilenim dediğiniz versiyona ya da ben onunla ilişkim var dediğim versiyona gittikten sonra üç D'ye bakıp da bizim ilişkimiz yok ki derseniz kuantum sıçraması yapmış olmuyorsunuz. Yani hiçbir şey yapmış olmuyorsunuz.
O zaten tezahür etme sürecinde hiç değilsiniz. O yüzden üç D'ye bakıp bir şeyleri yorumlamaya çalışan arkadaşlar lütfen bu tez yaptığınız şeyin adı tezahür etmek, manifesto, işte manifest etmek vesaire falan filan değil. TikTok'tan öğreniyorsunuz, büyü gibi anlatıyorlar pıtık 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 pıtık. Ondan sonra e, geliyorsunuz ben, ben bunu yaptım şöyle oldu, bana böyle dedi, bana şöyle dedi. Çünkü siz manifest yapmıyorsunuz. O TikTok'ta anlatan arkadaşlar da manifest yapmıyor. Onların yaptığı bir şekilde Ee, daha önce bunu anlatmıştım. Placebo efekt dediğim yaptığı işte yazı yazdı bilmem ne yaptı şeylerle bilinçaltını buna göre kandırıyor. Evet, bir nevi manifest yapıyor ama manifest böyle bir şey değil. Yani manifesti bir şeye bağlamanıza gerek yok. Bunu zirilyonlarca kere anlattım daha önce. Şimdi evet, kuantum sıçraması yaptığınızda şimdi o şeyi vereceğim ama E, diyelim ki zengin biri şey yapıyorsunuz, banka hesabınıza bakıp hayıflanamazsınız ya da benim param neden yok diyemezsiniz. Ya da sürekli paranın hayalini kurmazsınız değil mi? Eğer ben o kişiyim derseniz. E, paraya, parayla yapılabilecek şeylerin hayali kurulur. Paranızın olduğu değil. Yani mesela zengin insanlar tatil hayal eder gibi. Okey? Yani parayı hayal etmeyin. Tatile hayal edin. Ee, şeyde e, ya da işte banka hesabınızda o kadar paranın olduğunu istiyorsanız sadece mesela para olmasını istiyorsanız e, eğitim, eğitim videolarında paylaşmıştım geçen hafta parayla ilgili galiba, geçen hafta parayla ilgiliydi. E, o e, katıl butonundan eğitim videolarını da izleyebilirsiniz. Orada daha detaylı anlatıyorum zaten ama parayla ilgili ya bir yanılgı var. Parayla ilgili projelerinizi düşünüyorsunuz ya da parayı asla olmayacak şekillerde düşünüyorsunuz. Mesela masanın üstünde canlandırmak gibi. Okey? Kimse alıp da paralarını masanın üstüne koymaz. Yani. Okey, şimdi kuantum sıçraması için ufak bir egzersiz, egzersiz veriyorum. Dediğim gibi sakın bu kuantum sıçramasını yaptıktan sonra tekrar eskisi gibi düşünmeyin. Eskisi gibi olmayın. Yani çünkü başka bir versiyonu seçmiş oluyorsunuz. İlişkiyi yaşayan versiyonu seçiyorsunuz. O ilişkiyi yaşayan versiyonunuza geçmeniz lazım. Şimdi peki bu alıştırma nedir? Şimdi duşta özellikle ya da banyoda küvet doldurmayı seviyor musunuz bilmiyorum. Sevmeyin. Bu aralar su sıkıntılarımız var. Herkes çabucak duşunu alsın çıksın ama duşta, e, tabii ki esprisi işin. Duşta e, gözünüzü kapatıyorsunuz. Birkaç dakika böyle bir nefes alın, verin. Hani böyle o suyun aktığını hissedin, böyle bir yumuşayın. Anlaştık mı? Sonra o isteğiniz neyse. Ha bu arada sadece istek için version değiştirmenize gerek yok. Aynı zamanda şey de yapabilirsiniz. Yani en iyi versiyonuma geçeyim. Yani her şeye sahip olduğum boyuta geçeyim de diyebilirsiniz. Yani bu da bir tercih meselesi. İlla spesifik şey için yapmanız gerek yok ama yeni başlayanlar için bu çok ileri bir level.
E, best level'a geçmek. O yüzden e, daha böyle makul, mantıklı, işte e, küçük böyle spesifik istekleriniz için başlamanız daha uygun. Böyle bir suyu akıtın, böyle bir iki üç dakika böyle bir rahatlayın. Gözlerinizi kapatın. Ve o istediğiniz şeye sahip olan kişiyi olduğunuz, yani o istediğiniz kişiye sahip olduğunuz kişi olduğunuzu düşünün. Ne hissederdiniz? Yani o anda nasıl bir hissiyat olurdu? Bak şöyle bir şey değil. Tabii ki de mesela özel kişinizle birlikte olmak isteyenler tabii ki de mutlu olurdunuz bilmem ne olur ama hissettiğiniz şey aslında olmazdı. İlişki içerisinde mesela kendinizi güvende hissetmeniz lazım. Kendinizi huzurlu hissetmeniz lazım. Kendinizi sevilen hissetmeniz lazım. Seçilen hissetmeniz lazım. Sadece mutlu hissediyorsanız bu işte bir gariplik var demektir. Okey? Yani bütün hissiyatları düşünerek bunu yapın. Çünkü sıçrama yapacaksınız. Bütün hissiyatları düşündükten sonra o kişi ne yapıyor? Nasıl davranıyor mesela? Nasıl hareketleri var? Ee, işte mesela atıyorum çok güvensiz eski versiyonunuz mesela güvensizse devamlı arayıp takip edip bilmem ne yapan biri ise bu versiyonunuzun öyle bir şey yapmaması gerekiyor mantıken. Çünkü kendini güvende hissediyor. Kuantum sıçramasını bu şekilde yapıyorsunuz. Daha sonra gözünüzü açıyorsunuz. O versiyonda gibi davranıyorsunuz artık. Tekrardan üç D'ye bakayım böyle olmuş, şöyle olmuş bilmem ne. Bak üç D'ye takılıp ben bunu nasıl yapacağım, ben şunu nasıl yapacağım, ben bilmem ne nasıl yapacağım, işte ben böyle dedim, şöyle dedim, o bana böyle dedi, böyle şöyle dedi. İşte benim param yok ki, işim yok ki, bilmem ne yok ki. Bunu diyen arkadaşların kanalı burası değil. Bak ben çok açık ve net söylüyorum. Bir, bu kanalı burası değil. Bunun için ritüel yapan arkadaşlar var, işte büyü yapan arkadaşlar var, dua veren arkadaşlar var. İşte onları o, o, o kesim oraya yönelmeli. Çünkü benim burada e, üç, ben bu üç D'nin kanalı değil. Ben zaten dünyadan da değilim. Or, e, <laughs> şey Jüpiter'denim biliyorsunuz. O yüzden burası kanal değil. O yüzden alta işte şu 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 oldu, ben bunu nasıl yapacağım, bu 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 ne oldu, ben nasıl yapacağım diye bana üç D koşulu yazmaktan vazgeçin. Çünkü üç D koşullarınız beni gram alakadar etmiyor. Anlaştık. O zaman bu videoyu umarım, e, bu video umarım yardımcı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.